Yarın Muammer Hoca arayacak beni.
Hı hı.
Konuşacağız telefonla.
Hadi hayırlısı olsun inşallah.
Renkleri bir göreceksin.
Ay, Aydan benim
Açık sarı var içinde, kırmızı var değil mi? Ne kadar güzel ya.
Seviyorum ya vallahi Duru abla seni çok seviyorum. Yemin ederim. Ne bileyim ruhum herkes için geçerli ha.
Güzel.
Hani
Teşekkür ederim. İyiyim ben de, çok şükür. Vallahi yok, daha buradaki resimdi. Evet.
Bak bunu Emre
Hocam düz çek.
Ay hocam yine benimki yamuk. Dur düz alayım.
Bilgisayardan
Aynen.
Hocam şurası nasıl oldu?
Çok güzel süslemişsiniz orayı.
Gerçekten mi?
Evet, dantel de tam dantel havasında olmuş, şifon gibi.
Hocam şurayı yapmasak da bunun yerine iki tane gül koysak.
Yo, yapın bence. Yapın bence.
Yapamıyorum valla.
Ben düzeltirim. Siz elinizden geleni yapın.
O yüzden.
Bunu düz çek.
Şapka olmuş bu.
Şu an düzel...
Şu an elipsi.
Ha, evet. Bakalım.
İnanır mısın? Kardeşlerim bile bakıyor ha şeyden. Ee, şeyde kardeşim var, siteye gir diyorum, bak yavrum diyorum benim fotoğrafıma.
Bunu siz mi yapmışsınız?
Çocuklar bakıyor benim.
Çok tatlı ya. Şey ya şu kabartmaları neyden yaptınız diye çok merak ettim.
Ya bunun zekası aynı benim gibi çalışıyor vallahi. Bir de kaymakamımız var.
Aynen çok güzel oldu. Ama bence bunu Aycan abla yapamaz. Aycan abla böyle bir resim yapamaz. Bakar
Daha yeni mi görüyorsun? Duymak için ne yapacağız?
Kim yaptı biliyor musun? İşte ben yeni başladım ve böyle bir resim çıkardım ortaya.
Muhteşemsiniz var ya. Bakar mısınız?
Hocam yani ben artık bir şey demiyorum.
İnanılmaz güzel işliyor.
Ben diyorum hocam böyle bıraksın.
Ben.
Hani ünlü ressamların böyle yarım
Bunu kim yaptı ya?
Yarım, evet.
resimleri vardır ya.
Sebebim olarak Tülay'ı
Bu, bu sizin değil mi?
Şu hali bile
gösterebilir miyim?
Bu arada bile çok güzel aynen.
efendim.
Gelmeme sebebim olarak Tülay'ı
Daha dur sen onu.
Neden?
gösterebilir miyim? Hocam bakın da yani nedeni var mı bunun? Nedeni?
Muhteşem yapıyor. Renklerin güzelliğine bakın.
Bu da herkesi çok kıskanıyor hocam ya.
Şu, şu, yok herkesi değil, Tülay'ı kıskanıyorum. <laughs> Hocam bunu ya.
Duru. Adı Aycan da Duru dedirtiyor kendini zorla. Para vermişti hocam bana Duru demem için.
Para, para vermemişler. Ay acayipsin.
Tülay mı değil, Tülay mı değil, değil, canım.
Dayıcım, dayıcım.
Orijinal mi?
Resim iyi çıkarsa vallahi bilmiyorum.
Boşuna mı diyorum zıkkım sıyırdı.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Çıkacak inşallah.
İnşallah hocam.
Makbule geçer.
Bitmedi hocam. Bitsin o.
Evet, muhteşem olacak.
Kraliçe olacak da.
Bak o kadar ben bunu telaffuz ettim. Kimse anlamadı.
Canım benim. Herhalde hocamdan yardım alırım bu resme.
Evet, edeceğim.
Çünkü e, şey, hoca şeyi değiştirdi.
Sanki böyle yapışkan yapıştırılmış gibi gözüküyor. O kadar mükemmel olmuş.
Siz de o kadar mükemmel bakıyorsunuz ki hocam. Evet, sanki buraya yarısını yapıştırmışsın gibi. Çok başarılı. Astarda tam parlamıyor. Diğer katta daha parlayacak. İkinci kata, üçüncü kat, dördüncü kat, kaç kat çalışırsan o kadar güzelleşiyor. Özay Hanım'ın da yavaş yavaş bitmek üzere. Çok büyük bir emek verdi resmen. Parmaklar ne güzel çıkıyor.
Afiyet olsun. Sen sana kalmış.